Demişsiniz ki biz Fazilet Partisi devam ediyorken partiden ayrılmayı tercih etmedik. Çünkü o partide önemli görevler yüklenmiş insanlardık ve kendi partimizin içerisinden bir huruç hareketi başlatmadık, bunu ahlaki bulmadık diyerek kimse bize oradan ayrıldınız ve hocaya ihanet ettiniz diyemez demişsiniz. Tabii bu sözleriniz benim aklıma AK Parti'den ayrılıp kendi partilerini kuran isimleri Sayın Akşener'i, Sayın Babacan'ı ve Sayın Ahmet Davutoğlu'nu getirdi. Ki Sayın Erdoğan da siyasetin temelinde millete karşı dürüst olmak vardır. Şimdi farklı bir saldırı içindeler demiş. Soru gelsin. Akşener, Babacan ve Davutoğlu Sayın Erdoğan'a ihanet mi etti?
Hayır. Buna hain diyenler aslında bu partilerin kurulmasına giden süreçte sürekli bu tür çirkin sözlerle ve yaklaşımlarla bu insanları partiden uzaklaştırmaya çalışanlardır. İhanet kelimesi öyle gelişi güzel kullanılmaz. AK Parti'nin içinden Sayın Akşener'i bir kenara koyayım. Sayın Akşener MHP'den ayrılarak kendi partisini kurdu. Ama unutmayın, Erkan Mumcu bizden ayrılarak parti kurdu. İdris Naim Şahin bizden ayrılarak parti kurdu. Abdüllatif Şener bizden ayrılarak parti kurdu. Hiçbirisinin sivrisinek ısırığı kadar AK Parti'ye zararı olmadı. Şimdi farklı. Şimdi iki tane AK Parti'de başbakanlık yapmış, başbakan yardımcılığı yapmış, başarılarıyla, başarısızlıklarıyla hükümetin içerisinde takdir görmüş, yer edinmiş insanlar AK Parti'nin yanlışlarını söyleyerek bir parti kuruyorlar. Ben ta baştan söyledim, yaptıklarının yanlış olduğunu düşünüyorum.
Sizin Erbakan'dan ayrılmanıza bir parantez açacak olursak.
Ben Erbakan'dan 4 saat konuşarak ayrıldım. Elini öptüm, kucakladı beni. Biz onunla ta geçmişten bu yana beraberliğimizi gördük ama muhterem hocam 4 defa partimiz kapatıldı. Biz bu ülkeye hizmet etmek istiyoruz. Bu siyasi yolla, bu üslupla biz yine kapatılırız ve hizmet edemeyiz.
Artı bir dakika daha veriyorum.
Kusura bakmayın, biz Tayyip Erdoğan Bey, Abdullah Bey ve diğer arkadaşlarla yine asli prensiplerimize sadık kalacağız. Bizim öğrettiklerinizi çok iyi biliyoruz ama bu ülkeye hizmet etmek için daha ciddi, daha kararlı, daha cesur, daha ilkeli siyaset yapacağız dedik. Allah'a ısmarladık dedik. Ben bana hakkını helal ettiğini biliyorum.